Merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz Metin iki P V P serverına başlıyoruz. Arkadaşlar İslam, İstan Game Türkiye'nin bir numarası olmaya geldik yukarıda yazıyor fakat Bandicam'dan çektiğim için siz göremiyor olabilirsiniz. İstan Game oynayacağız. Ee, P V P'nin adı böyle. Wops diyordu ama İstan Game çıktı nedense bilmiyorum. Ee, bu P V P yeni açılmış, reklamlar falan veriliyor diye duydum. Şu an oyunda on, online beş kişi var ama yeni açılan P V P'ye başlamak bence daha iyi. Çünkü oyuncular gelene kadar S V'de kral olmak ne güzel değil mi? Ee, bu S V bence tutar. Güzel yapmışlar. Oluştur diyelim. Tabii ki de mavi seçeceğiz. Seçim diyelim. Savaşçıya bak. Sesini kısmı şöyle biraz. Ee, arkadaşlar savaşçı olacağım ben. Ya da dur. Ama game yaparsak belki de şey olur. Reklam falan derler. Bazı seviyede oluyor. Hmm. Avcı demek Hunter bu arada. Oldu tamam. Gene de seviyede savaşçı da bok mu var? Ne olmuş anasını satayım. Neyse. Ee, kanalımızda Metin ikiyi eleştirenler olursa takmayacağım bile. Ee, izlemek isteyen izlesin, izlemek istemeyen izlemesin kardeşim. Sormayacağım hiç kimseye yani. Aa, bir tane adam çıktı seksen beş level. Adamlar işi biliyor. Alanta arkadaş ekledi, okey. Katılın. O bana mesaj yazar şimdi. Arkadaşlar hemen kılıç bıçak işler falan getiremeyeceğiz tabi. İlk baş böyle E P falan getirelim. E P gelse yeter ya şimdilik.
üç bin mi? bin beş yüz ya da iki bin olması lazım ya. iki bin veya üç bin. Allah Allah. Okey. Hakikaten üç değil ya, çok saçma olmuş. F beşe basalım. Tamam geldi. <laughs> Öyle değil mi? Sana mı soracağız amına kodum? Lan iyice izleyenlerin moralini bozdun. Siktir git ya. Abi yanına bak, böyle olur mu ya? Atıyor atıyor. Hiç siktir diyeceğim, siktir git ya. Arkadaş Milas M T iki diye bir seviye var. Ben orada eskiden oynuyordum. Video falan çekmiyordum fakat oynuyorduk işte. Yine böyle pişler vardı, böyle konuşuyorlardı salak salak. S V tutmaz falan diyorlardı. S V'yi yirmi otuz kişi oynuyordu daha. Sonra var ya bir iki üç ay e, oynamamak istedim. Bir baktım S V iki bin kişi oynuyor. Abi şimdi sekiz tane sitede reklam vermişler. Tut, tutmaz diyor. Siktir git ya.
Şunu takalım bir. Ee, şu an arkadaşlar V S falan hiçbir şey yapamayız. Birinci bölüm. Full E P getireceğim şimdilik. Pardon arkadaşlar. Zil çaldı da. <laughs> Bir tane teyze gelmiş, annen yok mu diyor. Şunu da takalım. Arkadaşlar buna da ne getirelim? Kılıç bıçak çifer getiremeyeceğim de. Yani iki üç bölüm V S atmayacağız. Kasacağız masacağız. Yarı getirsek iyidir. Tamam. Böyle itemler ilk başta boktan olacak tabi. Bütün seviyelerde ben hep böyle oynarım. Ulan nerede? <laughs> Deli şey burada işte. <laughs> Kritik. on diyelim ya, gelir herhalde. Delici. Al on diyelim. Hadi bakalım gelsin. Bu arada bitecek ha. Uuu, loncaya bak anasını satayım. Oo. <laughs> Durun arkadaşlar. Burada mı satılıyor la? Yok, malzeme masasında ne arayacak? Burada. Aynen burada burada. Bütün paramızı alalım. Gel artık anasını satayım.
Arkadaşlar böyle ilk bölümler biraz sıkıcı olabilir. Fakat idare edelim. Çünkü e, item falan şu an hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yapamayız. S V'de de adam yok. S V gelişip gelişen e, adam falan gelene kadar zaten bir iki ay falan geçer. Milletin dediklerini de artık aldırmayalım. Benim işime bir üst oldu. Bu seviye tutar. Milas'ta on iki güç yarı on yaptık. Hadi bakalım. Geldi. Arkadaşlar sıkıldıysanız videoyu ileri alabilirsiniz. Çünkü biraz sıkıcı bunlar. Böyle V S'ler falan başladım. Adam iyice geldi mi? O zamana kadar doksan yüz oluruz herhalde. İyi bir Metin iki oyuncusuyum söyleyeyim size. Şu an yaptığımız işlemler boktan tabi ama kasılmamız lazım. Kılıç bıçak çiftler kasılmada hiç boka yaramıyor. Tamam, iyi bir tak. Ay anasını sikeyim. Arkadaşlar şimdi çekelim bir. Keseriz inşallah. İyi. Vay, Exora neymiş lan? <laughs> İyi. dört dört olmuşuz. beş olduk. Arkadaşlar e, bu arada ilk bölüm pek bir şey yapamadık. Videolara zaten e, on üç on dört dakika çekeceğim. Öyle gerekiyor. Çok video çekmek istemiyorum. Böyle dakikalar uzatmak istemiyorum. Yükleyene kadar zaten insan canı çıkıyor. Biliyorsunuz eğer yüklemişseniz video. <clears throat> Abone olun, kanalımız yeni. Ee, destek olun. <laughs> İşte öyle diyeyim. Beraber Metin iki oynamak istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Adım Hunter, ulaşabilirsiniz Metin ikiden. Yeniden söylüyorum. I S T A N Game. Ee, bu istangame nokta com herhalde, öyle biliyorum. Ya da adını yazınca da çıkabilir. Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyle e, itemleri falan şey yaptık işte.
İkinci bölümde daha gelişmiş bir çar göreceksiniz. Kolay gelsin. Görüşürüz.